Tüm canları yaradan Allah diyor ki, benim sessiz kullarıma verdiğiniz her lokma sizlerin, çocuklarınızın, mallarınızın sadakasıdır. Onlar geceleri sabaha kadar beni zikrederler.
Ölüm var. Bugün yapın. Bugün gidin. Bugün söyleyin. Son kez sarılır gibi bugün sarılın sevdiğiniz herkese. Son kez söyler gibi söyleyin sevdiğinizi. Ölüm var. Bir saniye uzağınızda, bir saniye uzağında tüm sevdiklerimizin. Toprağın altı pişman gidenlerle dolu. Toprağın altı, toprağın altı birbirini bir kez daha görebilmek için canını isteseler verecekler.